Galatasaray'a Hakim Ziyech için de bonservis. Galatasaray'ın faslı yıldızı Hakim Ziyech, Ocak ayındaki ara transfer döneminde takımdan ayrılmaya hazırlanıyor. Transferde devreye giren İtalyan kulübü Ziyech için önemli bir bütçe ayırdı. İşte bonservis bedeli ve yaşanan gelişmelerin detayları. Galatasaray'da transfer çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Sarı Kırmızılı ekip devre arasında kadrosunu güçlendirmeyi planlıyor. Teknik direktör Okan Buruk Şampiyonlar Ligi serüveninin ardından hedeflerini değiştirdi. Buruk yeni hedefin Süper Lig'in yanında UEFA Avrupa Ligi zaferi olduğunu açıklamıştı. Bu bağlamda başarılı çalıştırıcı scout ekiplerinin raporlarını da inceleyerek güçlü bir transfer listesi oluşturdu. Buruk yönetime istediği transferleri iletti. Harekete geçen kurmaylar Ocak ayında önemli isimleri kadroya katmayı planlıyor. Diğer yandan yönetim gelen transfer tekliflerini de inceliyor. Cimbom'da bu sezon birçok futbolcu Avrupa devlerinin dikkatini çekmeyi başardı. Sarı Kırmızılar bazı isimlerden önemli bonservis gelirleri elde etmeyi planlıyor. Bu futbolculardan birisi de Hakim Ziyech. Faslı oyuncu performansıyla transfer piyasasının önde gelen isimleri arasında yer aldı. Chelsea'den kiralanan oyuncu özellikle UEFA Şampiyonlar Ligi'nde oynanan Manchester United maçında yıldızlaşmıştı. Rams Park'ta oynanan mücadelede Ziyech iki gol bir asiste imza atmıştı. Yaz transfer döneminde kiralanan Ziyech'in Chelsea ile sözleşmesi sezon sonunda bitecek. Sarı Kırmızılı ekibin yıldız oyuncuyla sözleşme yapma önceliği bulunuyor. Bundan dolayı Galatasaray'ın otuz yaşındaki oyuncudan bonservis kazanma şansı doğuyor. Ziyech'e ilgi duyan takımlardan birisi de Roma oldu. İtalyan devi yıldız oyuncuyu kadrosuna katmak için çalışmalara başladı. Roma tecrübeli oyuncuyu sene sonunda Galatasaray'dan koparmak istiyor. Haberde İtalyan kulübünün Ziyech'i Paulo Dybala'nın yerine transfer etmek istediği belirtildi. Galatasaray yeni yıldızını Chelsea'de buldu. UEFA Avrupa Ligi ve Süper Lig'de hedeflerine ulaşmak isteyen Galatasaray'da idareciler ara transfer dönemi için çalışmalarını sürdürüyor. Sarı Kırmızılıların bu doğrultuda Chelsea'nin yıldızını gündemine aldığı kaydedildi. Okan Buruk yönetimindeki Galatasaray'da kurmaylar ara transfer dönemi için çalışmalarını hızlandırdı. Tanguy Ndombele'nin performansını yetersiz bulan Sarı Kırmızılıların orta saha kurgusu için Chelsea'nin genç yeteneğini gündemine aldığı aktarıldı. Süper Lig devinin Premier Lig ekibindeki hedefinin Carney Chukwuemeka olduğu öğrenildi. Sabahın haberine göre Okan Buruk'un yirmi yaşındaki futbolcunun transferine onay verdiği kaydedildi. Galatasaray idarecilerinin sakatlığını kısa süre içerisinde atlatması beklenen Carney için çalışmalarına başladığı vurgulandı. Yıldız oyuncu bu sezon Chelsea'de iki maça çıktı ve bir gol sevinci yaşadı. Carney Chukwuemeka'nın Chelsea ile olan sözleşmesi otuz Haziran iki bin yirmi sekizde sona erecek. İngiliz oyuncunun güncel piyasa değeri ise on beş milyon euro. Aston Villa altyapısına yetişen Carney iki bin yirmi iki yirmi üç sezonu başında on sekiz milyon euro karşılığında Chelsea'ye imza atmıştı.
Galatasaray'a Nijeryalı Dinamo. Transfer döneminin yaklaşmasıyla birlikte eksik bölgelerini belirleyen Sarı Kırmızılı yönetim yıldız isimlerle görüşmelere başladı. Orta saha bölgesine takviye yapmak isteyen Okan Buruk, Nijeryalı oyuncuyu kadrosunda görmek istediğini belirtti. İşte detaylar. Deneyimli çalıştırıcı yönetimden Ocak ayında takviye istedi. Çalışmalarını sürdüren Sarı Kırmızılılara ise müjdeli haber geldi. Galatasaray uzun zamandır Wilfred Ndidi ile ilgileniyordu. Yaz transfer döneminde yıldız ismi kadrosuna katamayan Cimbom devre arasında transferi noktalamak istiyor. Okan Buruk'un da kadroda görmek istediği yıldız isim için müjdeli haber Nijerya basınından geldi. Habere göre Leicester City'nin bonservisi Royal Antwerp'te bulunan Pierre Domo'yu transfer etmek istediği belirtildi. İngiliz ekibinin genç oyuncuyu Ndidi'nin yerine takviye edeceği ifade edildi. Ndidi'nin ise sezon sonunda sözleşmesi bitecek. Ayrıca Leicester City temsilcileri Nijeryalı oyuncuyla yeni sözleşme için bir türlü anlaşma sağlayamadı. Ndidi ile Galatasaray'ın dışında Barcelona, Sevilla ve son zamanlarda Tottenham yakından ilgileniyor. Ndidi bu sezon yirmi iki maçta forma giydi. Yıldız oyuncu bu süre zarfında dört gol ve altı asist üretti. Galatasaray'a otuz beş milyon euroluk dev transfer. Cimbom yaklaşık bir buçuk iki aydır Ocak ayında yapacağı takviyeler için çalışma yürütüyordu. Yönetim Teknik Direktör Okan Buruk'un raporu doğrultusunda transfer istenen bölgeler için temaslara başlamıştı. Bu doğrultuda Sarı Kırmızıların devre arasında en az üç takviye yapmayı planladığı öğrenildi. Teknik direktör Okan Buruk'un özellikle savunma, orta saha ve kanat bölgesine takviye istediği biliniyor. Başarılı hocanın transferde öncelik verilmesini istediği mevki ise orta saha. Geniş bir liste hazırlayan ve scout ekibiyle de sürekli olarak istişare halinde olan Galatasaraylı kurmaylar transferdeki son kararını verdi. Sarı Kırmızıların orta saha bölgesi için hedef ismini belirlediği kaydedildi. Yönetimin Okan Buruk'a teklif ettiği o yıldıza başarılı hocanın da onay verdiği bildirildi. Bu gelişme sonrası Sarı Kırmızılı idarecilerin transfer pazarlıklarına başladığı öne sürüldü. Cimbom'un bu transferi bitirmesi halinde Süper Lig'de dengeler değişebilir. Galatasaray Premier Lig takımlarından Tottenham'da forma giyen Rodrigo Bentancur'u kadrosuna katmayı hedefliyor. Sarı Kırmızılar Uruguaylı orta sahayı transfer ederek Torreira ile iyi bir ikili oluşturmayı planlıyor. Tottenham'ın ise yirmi altı yaşındaki oyuncunun ayrılığına sıcak baktığı ve transfere izin vereceği ifade edildi. Galatasaray'ın da İngiliz ekibiyle ikili ilişkilerini kullanarak bu transfere nokta koymak istediği iddia edildi. Galatasaray'da Muslera'nın halefi belli oldu. Transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray'da kaleci hamlesi için sürpriz bir gelişme yaşandı. on yıldan fazla bir süredir Galatasaray'ın kalesini koruyan Fernando Muslera artık kariyerinin sonuna geldi. Uruguaylı file bekçisinin yerine yeni bir isim arayışına giren Galatasaray'da kulübün efsanelerinden Taffarel'in önerisi dikkate alınacak.
Cimbom'un UEFA Kupası kazandığı dönemde kalesini koruyan ve takımda antrenör olarak da çalışan Claudio Taffarel Brezilyalı bir kaleciyi önerdi. Brezilya ekibi Botafogo'da forma giyen Lucas Perri, Muslera sonrası olası adaylardan. Galatasaray yönetimi oyuncuyu takibini sürdürüyor. iki bin yirmi iki yılından beri Brezilya ekibinde forma giyen yirmi beş yaşındaki kaleci son yıllarda gösterdiği performansla adından söz ettiriyor. Perri iki bin yirmi iki yılında Sao Paulo'dan Botafogo'ya üç yüz elli bin euroya transfer olmuştu. Şimdiki değeri ise beş milyon euro. Kulübüyle sözleşmesi ise iki bin yirmi beş yılında sona eriyor. Güney Amerika elemeleri için Brezilya milli takımına çağrılan başarılı kaleci forma şansı bulamadı. Mauro Icardi transfer kararını yönetime iletti. Galatasaray'ın yıldız golcüsü Icardi hakkında flash bir gelişme yaşandı. Adı birçok Avrupa takımıyla anılan otuz yaşındaki forvete son olarak Real Madrid talip olmuştu. Arjantinli santrfor Real Madrid'e transferiyle ilgili kararını sarı kırmızılı yönetime iletti. İşte ayrıntılar. Galatasaray'ın yıldız santrforu Mauro Icardi ile ilgili gelişmeler yaşanmaya devam ediyor. Sarı kırmızılarda gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken Arjantinli bu sezon yine önemli goller kaydetmeyi başardı. otuz yaşındaki forvet şu ana kadar yirmi altı maça çıktı ve bu müsabakalarda on yedi gol atıp altı da asist yaptı. Mauro Icardi Galatasaray'da gösterdiği yüksek performansın ardından Avrupa'nın dev kulüplerinin ilgisini çekmişti. Özellikle İtalyan takımları ve İspanyol devi Real Madrid'in golcü futbolcuyu kadrosuna katmak istediği belirtilmişti. Hatta forvet sıkıntısı yaşayan Real Madrid'in Icardi transferini Ocak ayında sonlandırmak istediği haberleri basına yansımıştı. Icardi ise çıkan transfer dedikoduları sonrası herhangi bir açıklamada bulunmamıştı. Ancak deneyimli oyuncunun transfer kararı belli oldu. Brezilya basını golcü oyuncunun İspanyol devinden gelen teklif sonrası Türkiye'den ayrılıp Madrid'e yerleşmek istediğini yönetime söylediğini yazdı. Bunun yanı sıra Icardi'nin Real Madrid'in feshi için ödeyeceği bonservisin ardından Galatasaray'dan ayrılacağı aktarıldı.